Tımarhanede bu hafta. Halk açken saraylarında doymayanlar, yazlık kışlık saray yaptıranlar, yüz kırk dört asgari ücreti bir çantaya yatıranlar, beceriksizliğiyle yoksulluğun sorumlusu olanlar, din istismarının feriştahıyla karşımızdaydı.
Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de muhakkak sizi biraz korku, biraz açlık ve mallardan, canlardan, ürünlerden biraz eksiltmekle deneriz, sabredenlere müjdele. Bu şekilde buyurmaktadır.
Saray sınanmadı. Kendisinden çalınanlarla halk sınandı.
Çalışamadım, ekmek bulamadım. Namerdim yalan söylüyorsam. Fabrikaya iş, iş bakmaya gittim. Orada kapının önündeki ekmeği aldım geldim. Adamdan rica ettim, dedim ki ben bunu dedim bizim tavuklarımız var onlara götüreceğim dedim. Yalan söyledim, getirdim. Eşim hiç üşenmeden onu yaptı, beraber oturduk yedik ya.
Önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne, ardından Katar'a batan geminin malları bunlar koşun diye seslenildi.
Katar'ın Türkiye'deki yatırımları büyük ve bu yatırımlarının sonuçları olumludur.
Fırsat değerlendirmeye davet edilen sadece Katar değildi.
Bankada, yastık altında, kasasında parası, özellikle de dövizi bulunan bireylere ve kurumlara da bir çağrı yapmak istiyorum. Yeni ekonomi politikamızın getirdiği fırsatları değerlendirmeye davet ediyorum.
Neyse ki şimdilik yastığı istemedi. Halkın vergilerini yap işlet devret soygunuyla döviz üzerinden garanti edenler ahlak dersi verdi.
Devletin kendisine vermiş olduğu Türk lirasını gidip dövize yatırmak, çok açık söyleyeyim, bir ahlaksızlıktır.
Sözüm ona güvenlikten sorumlu olan bakan ve nefreti bütçe görüşmelerine teşrif etti.
Kürtler, Kürtler sizden nefret ediyor. Kürtler sizden nefret ediyor. Kürtler sizden nefret ediyor.
Özür diliyorum, geçen hafta da vermiştim ama şimdi tam yeri.
Bırakın, tutmayın beni! Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Henüz Sedat Peker'in anlattığı uyuşturucu trafiğine yanıt veremeyen Soylu'nun iddiaları ilginçti.
Uyuşturucu ile mücadelede kimseye teslim olmadık. Küresel uyuşturucu rotalarının ortasında olmamıza rağmen tarihimizin en büyük uyuşturucu operasyonlarını yapıyoruz. Tarihimizin en büyük yakalamalarını yapıyoruz. Ve yakalanan miktarlarda Cumhuriyet tarihinin rekorlarını kırıyoruz.
Aksilik bu ya, aynı hafta A K P'li ilçe başkanı Kürşat Kılıç uyuşturucu kullandıktan sonra makamında sızmış olarak görüntülendi. Sadece içmekle de kalmamış, çekmecesinde hassas tartı bulundu. Meclis günlüğü bunlarla da bitmedi. Poliçe sesini çok seven, para saymaktan dolayı sayılarla arası iyi olan Soylu, aynı gün içinde tuhaf hesabıyla karşımızdaydı.
Terörist sayısı Türkiye'de yüz altmışın altına düştü.
Bakıldı, dört yüz elli beş tanesinin P K K ve K C K kaydı var.
sekseninin D H K P C kaydı var, yirmisinin M L K P kaydı var, ikisinin M K P kaydı var.
Memleketin gündeminde yüz otuz liraya dayanan tuvalet kağıdı vardı.
Anneniz, babanız veya dedeniz hiç tuvalet kağıdı kullandı mı? Kullanmasın, eskiden yoktu. Havlu vardı. Havlu kullanırlardı. Onun için havlu kullansınlar. Tuvalet kağıdından dolayı haber yapmaya gerek yok yani.
Benzin zammı ile uyuduğumuz, sigara zammı ile uyandığımız, bir litre sütün on beş lira olduğu haftada Bakan Varank harikalar diyarından seslendi.
Türk mühendisler ve teknisyenlerin tasarladığı araçla Ay'a sert iniş yapma hedefine yönelik çalışmalarımızı hızlandırdık.
Birileri Ay'a sert inerken gençlerden çaldıkları sokaklarda haykırıldı.
Şimdi bota ihtiyacı var. yedi yüz liradan başlıyor. Yani yedi yüz lira ne demek? Benim iki haftalık maaş. İki hafta. Ben bunu kazanabilmek için iki hafta çalışıyorum. Çok acı. Söyleyeceklerim.
Para veremediğim için bit pazarından kullanıyorum. Belki de insanların, ölmüş insanların kıyafetlerini kullanıyorum burada ama ne bileyim yani ülkemin bana bıraktığı, ülkemin bana bıraktığı durum bu.
Antalya'da Alimder Cemaat Yurdu'nda bir gencin başı kesilerek öldürüldü.
Bugün bizim şebi aruzumuz. Biz bunu düğün gecesi olarak düşünüyoruz. Kendisinin kaldığı, konakladığı eller emin ellerde. Biz bundan eminiz. Daha önce defaatle kardeşlerimizden, değişik kişilerden bu emanet yuvasına koyduklarımızdan hep randıman aldık.
Genç bir kadın, Garibe Gezer, cezaevinde işkenceye, tecavüze uğradım dedi. Tek bir soruşturma başlatılmadı. Tek kişilik hücrede intihar ettiği söylendi. Otopsisine avukatları alınmadı, cenazesi için araç bile verilmedi. İnsanca gömülmesi engellendi. Adaleti göremeden bir kanun hükmünde kararnameli sağlık emekçisi daha intihar etti. Aysel Tuğluk'un annesinin cenazesine bile düşmanlık edenler, bir annenin mezardan çıkartılmasına neden olanlar, hafızasını kaybeden, tek başına ihtiyaçlarını karşılayamayan Aysel Tuğluk'a düşman hukuku uygulamaya devam etti. Konya'da Faruk cemaatinde erkek çocuklara tecavüz eden altmış iki yıl hapis cezası alan Süleyman Işık, çocukların rızası var denilerek beraat ettirildi. Ve tüm bunların normalimiz olduğu bir haftada koltuğa oturmak dışında hiçbir adım atmayan bakan yirmi yıldır iktidar olduklarını unuttu.
Daha adil bir dünya sizlerin yapmış olduğu gece gündüz çalışmayla mümkün. Daha adil bir dünya iki bin yirmi üçte Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar Cumhurbaşkanı seçilerek adil bir dünyayı hep beraber kuracağız diyorum.
Medyayı susturmaktan sorumlu, halktan gerçekleri saklama uzmanı, yayın yasağı getirme ustası RTÜK Başkanı. Masaya vurdu, deliller havada uçuştu.
Bizim uygulamalarımız kime? Ben bunu sonuna kadar savunurum, bilimsel konuşuyorum, verilerle konuşuyorum. Bizim uygulamalarımızdaki şu anki uygulamalarımızdaki demokratik yapı ne Almanya'da var, ne Fransa'da var, Rusya'da zaten yok, Çin'de hiç yok, ne İngiltere'de var arkadaşlar.
Kıskanılacak diğer adım Erdoğan'dan geldi.
İlk ortaya çıktığında özgürlüğün sembolü olarak nitelenen sosyal medya günümüz demokrasisi için ana tehdit kaynaklarından birine dönüşmüştür.
Meali, ekranları, gazeteleri, T R T çocuğu bile kendime bağladım ama sosyal medyayı tek sesli yapamadım.
Demokrasi öyle bir şeydir ki Tadından yenmez.
Yediğimiz lokmadan bile bizi utandıran hale getirenlere, bu çürümüş düzene karşı söyleyecek sözü olanlar. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.